Arkadaşlar merhabalar. Ee, bir hafta önce e, bu aleti aldım. E, vidalama e, makinesi mi diyorlar artık buna, e, şarjlı vidalama matkabı mı deniliyor bilmiyorum. Ben bu işlerden zaten pek anlamıyorum. Bir on beş gün falan araştırdım. E, çünkü bu bunun büyüğü var bende. İşte otuz altı watt e, akülü vidalama e, matkap var bende. Ama küçük hobi işlerine çok meraklı olduğum için onlar biraz ağır geliyor elimde, bir kaba düşüyor. Uzun zamandır araştırdım. Şöyle kendime de iki yüz lira bütçe ayırdım. Dedim ki e, bir tane dedim böyle küçük bir e, şarjlı vidalama aleti alayım. Hangisini alayım, hangisini alayım işte. Birkaç tanesinde böyle şeyli kaldım. İşte en son e, Koçtaş'a gittim. MacAlliston mıydı? Öyle bir şeydi markası. E, üç nokta altı wattı vardı. Yalnız e, tork gücü beş N M ne demekse işte Newton bir şey diyorlar ona, tam anlamıyorum da. beş N M yazıyor. Bunda üç N M. E, yalnız e, oradaki bir müşteri bayağı bu işlerden anladığını, anladığını tahmin ettiğim e, bir iki şey söyledi ve bana özellikle K L bu markayı almamı söyledi. Sen dedi bu markayı al. Bunda dedi şey yapmazsın dedi. Bu K L markaymış. K L Pro. Daha evvel bunun zımba makinesini de aldım. Gayet de memnunum. Şimdi on beş günde araştırdım. Bayağı araştırdım. Yani işte birçok şeyin arasında kaldım. Dedim ki ya arkadaş hani tutup da araba almıyorum, ev almıyorum. Ya alt tarafı dedim iki yüz liralık bir bütçe ayırmışım. Bir şey alıyorum. İnternette baktım. yüz doksan beş lira bu. Şimdi kafam karıştı. Bu yüz doksan beş lira üç nokta altı watt, üç N M torka sahip. Ee, gidiyorum Koçtaş'a bakıyorum yüz yirmi dokuz lira MacAlliston'ın e, yine aynı üç nokta altı watt, e, beş N M dedikleri o tork gücü daha fazla. Tabii bu e, sonradan birkaç daha araştırmamdan sonra bunların e, işte batarya süresi bilmem ne işte çanta şeyi şudur budur. E, bu sebepten dolayı fiyat, fiyat artıyormuş. Ben Kaleyi yüz yirmi yedi liraya aldım arkadaşlar. Koçtaş'tan aldım. İnternetteki fiyatı yüz doksan beş lira. Bunu Koçtaş'a MacAlliston almaya gittiğimde yüz yirmi yedi lirayı gördüğüm zaman ve o oradaki bu işleri iyi bilen birisiyle tanıştığım müşterinin bana kesinlikle ısrarla tavsiyesi yüzünden bunu aldım. Bir haftadır kullanıyorum. Bir kere şarj ettim. Ee, iyi ki de almışım. Vallahi gerçekten iyi ki de almışım. Hani diğerini görmedim. Diğerinin gücünü şey yapmadım ama e, Bunda iyi karar vermişiz yani. O adama da buradan ismini cismini de bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, şeyi çevirelim. E, burada şu kullanma kılavuzu. Ben bunu tabii bir hafta önce aldığım için açtım. Birkaç şey okudum. Kullanma kılavuzunda mesela ne diyor işte? Yüksek hızı iki yüz devir, işte bilmem ne üç nokta altı watt, bir nokta üç Lion batarya. İşte bunu mesela Atlas'ınkini alacaktım ben. Ee, tam böyle artık kasaya doğru gidiyordum. Bir belge orada bir diğerlerinden bir tanesinin belgesinin açık olduğunu gördüm. Bir tane açtım baktım üç yüz mah yazıyor mesela. Bakın Atlas'ınkinde üç yüz mah yazıyor. Bunda bir nokta üç Lion batarya diyor. Lion batarya olması dediler çok önemli dediler. İşte e, şeyi de ağırlığı da yani böyle şey falan değil, yarım kiloya yakın ya, dört yüz elli gram ağırlığı var. Özellikle tarttım. Neyse ben şimdi e, telefonu şeye alayım. E, pardon bir şey okuyacaktım size. Neyse. Bunlar zaten şey yaptığınızda pek çok da önemli değil. Ben telefonu alayım şeye. Arkadaşlar böyle bir kutunun içinde, çantanın içinde geliyor. Kullanma kılavuzu şeyi var. Ee, bunları bir kenara atalım. Şunlar, bunlar kendimin. Benim sonradan bir şey, e, şimdi tahtayı bir de bunlarla deleceğiz. Yalnız bu tür uçları e, önce şunu bir açalım. Karıştırmayalım. Bakın bu uçlar çıkıyor içinden arkadaşlar. Şöyle e, babayı buraya alalım. Babayı. Şu şarj cihazı çıkıyor. İçinden e, bu tür şeyler çıkıyor arkadaşlar. Böyle uzun tüpleri. Görebiliyor musunuz? Güneşte çekim alanı pek iyi değil galiba. Şöyle bu tür şeyler çıkıyor. Şunları da alalım şu tarafa. Ee, şunu ben özellikle boyadım. Ee, sunta cıvatalarına en uygun o. Bu bir daha bir daha aramayayım diye boyadım. Ee, şunu da sonradan kattım ben. Şunları şuraya kafa karıştırmasın. Yani uçlara fazla şey yapmayalım. Bir sürü işte uçları var. Şöyle göstereyim size. Görebiliyorsunuz. Bir sürü uçları var. Az daha kamerayı deviriyorduk vallahi. Heh. Şimdi gelelim A'ya. Şimdi arkadaşlar nereden başlayalım? Şimdi bir ucu, örneğin şu ucu takacağız. Bu ucu direkt mesela buradan Takabiliyoruz. Taktık. Çıkarken çıkmıyor arkadaşlar. Şunu şurada bir kilitleme e, aparatı var. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle bunu geriye alıyoruz, çekiyoruz. Bu olay bu. İterken ama onu geriye almaya gerek yok. Burada e, bunlar tork e, kademeleri galiba. Şurada bir ok işareti var arkadaşlar. Şöyle ok işareti var. Güneş fazla arttırmayalım. Heh. bir, iki, üç, dört. Şöyle bunlardan işte şu ok bire geldiği zaman işte bir tork demek ki. Şöyle beş, altı. Bir de burada maksimum tork diye bir şey var. Ee, şurada bataryanın şeyini gösteriyor. üç ışık birden yandığı zaman batarya dolu. Bakın şu şekilde e, batarya yarım şu anda. Yeşil de yandığı zaman full dolu oluyor. E, şu şurada bir şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu sağa ve sola e, bu tarafa geldiği zaman işte diyelim ki sola, bu tarafa geldiği zaman sağa, bu şekilde. Ortada olduğu zaman çalışmıyor. Ortada olduğu zaman çalışmıyor. İlla ki bir kenarda olacak. Böyle çalışacak. Sessiz de bir şey. Ee, ama şey kalitesi çok güzel. İşte yani plastik kalitesi, e, elde duruşu böyle e, şeyi çok güzel. E, başka ne? He, şurada da şey var. El feneri var. Çok da güçlü. Şöyle bastırıyorsunuz. Bayağı bayağı güçlü bir el feneri. Çünkü karanlıkta denediğiniz zaman anlıyorsunuz. Başka ne var arkadaşlar? He, şuraya e, press yazan yer var. Buraya basık tutuyorsunuz şöyle. Şöyle, pardon, şunu ortaya alalım güvenlik yerine. <coughs> Pardon. Buraya basık tuttuğunuz zaman şöyle bakın, bu bu hale geliyor arkadaşlar. Gördünüz. Bu arada kamerayla da uğraşıyorum. Heh. Aynen böyle. Yani bunu bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Böyle de kullanabiliyorsunuz. Vallahi gayet iyi. Ben bunu denemek için, e, gücünü denemek için size e, bilgisayar şeyinin bilgisayar kapağını söktüm. Şöyle Nasıl göstereceğim bilemiyorum şu an size. Ha, şöyle olacak. Bilgisayar kapağını söktüm. Şöyle çıktım. Ben genelde bu uçları kullanıyorum arkadaşlar. Yani mat, öbür matkabımda da Milwaukee uç kullanıyorum. Ama bunu da kullanmaya gerek yok. Şu, şu ayırdığım, şu boyadığım tam şeyleri oturan şu ucu takıyorum. Şöyle sökme tarafına, yani sola dönüşünü alıyorum. Anında hiç şey yapmadan, hiç daha evvel ben bunu hiç sökmedim arkadaşlar. Yani ben bunu çekim için daha evvel hani falan sökeyim, gevşeteyim falan. Ee, emin olun ben bunu ilk defa şimdi aklıma geldi. Böyle bir şey yapmak. Şimdi aklıma geldi. Gayet iyi. Vallahi yerinden söküyor. Bu ucu çıkaracağım. Bu ucu neden çıkaracağım? Ucu falan bozulmamış. Gayet çok iyi uç. Yalnız ucu çıkaracağım. O biraz yanaşmıyor. Her zaman sabit, uzun zamandır kullandığım bu ucu şey edeceğim. Heh. Yani görüyorsunuz gücü. Yani elime güzel böyle kuvvet yetmiyor vallahi. Öyle bir şey oluyor ki. Bayağı kuvvetli arkadaşlar. Gerçekten bayağı kuvvetli. Mesela bakın, bir deli, hobi işleriyle uğraşıyorsunuz. Delik delmeniz için böyle bir e, normalde bunun şeyi yok. Ancak buna nasıl bir şey yapmanız lazım? İşte böyle bir küçük mandren mi diyorlar. Onları e, takabilirsiniz. O tür şeyleri kullanabilirsiniz. Başka da kullanamazsınız. Ama bu tür uçlar, altıgen e, uçlar, şu, şu şekilde altıgen uçlu deliciler, bunları kullanabilirsiniz. Şöyle şu tür şeyler. Mesela bunu taktığınız zaman Şöyle bunu taktınız diyelim. Bu şekilde delik delebilirsiniz. Tabii şöyle bir deneme yapalım. Deneme yapalım. Bunu inceyle de denemeyelim. Gelin kalın bir şeyle, beş milimetrelik bir şeyle deneyelim. Yani şu kadarcık şeyin bakayım delebilecek mi? Şöyle hanım da bizi delmesin. Şeyleri çizmeyelim. Şimdi arkadaşlar işte şöyle şuradan delinmemiş bir yerden gördünüz. Anında deliği deldi. İşte atıyorum buradan. Vallahi hiç dinlemiyor. Gayet de güzel. Ben bunu daha evvel denedim zaten. Denedim baktım. Ben denedim baktım. Yani bunu bu tür şeyler kalınlığıyla ben bundan çok denedim. Bak bir kere bataryayı doldurdum arkadaşlar. Bir bataryayı doldurduktan sonra dünya kadar şey yaptım. Daha yarım. Daha yarım yani batarya. Batarya çok güzel gidiyor. Hemen bitmiyor. Bayağı güzel gidiyor. Delme bu bir şey tahtası, palet tahtası. Tabii tutup da bu çok kuvvetli ağaçlarda kullanmayacaksınız bunu. Ama hobi işlerinde kullanmak için her türlü delme şeyinde, yani gördünüz kalın uçla deldim. Ee, gayet de şakır şakır deliyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Valla bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Şuradan, şuradan şarj girişi var. Çok kaliteli duruyor evde. Model e, K L Pro K L N M otuz altı on üç yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. K L N M otuz altı on üç şarjlı tornavida. O adama buradan çok teşekkür ediyorum. Tamam, diğerleri de iyidir muhakkak da. Bunu çok beğendim. Özellikle yani bu delikleri falan e, sorunsuz, sıkıntısız delince e, gerçekten bayağı hoşuma gitti. Yani normalde bunların şeyi küçük vidalar, bilmem neler, şunlar bunlar. Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Çok iyi. Ben herkese çok teşekkür ediyorum, beni izleyenlere. Videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz eğer beğenin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoşça kalın.